Covid aşısı olanların %70'i 10 yıl içinde ölecek iddiası. Dünya Sağlık Örgütü 30 Ocak 2020'de salgın nedeniyle küresel acil durum ilan etmiş, 11 Şubat 2020'de ise yeni tip koronavirüse Covid-19 adı verilmişti. Ardından 11 Mart 2020 tarihinde küresel pandemi ilan edildi. Dünya genelinde salgının kontrol altına alınmasına yönelik tedbirler ülkelerin ana gündemini oluşturdu. Salgından çıkışın umudu olarak gösterilen aşı çalışmaları ise bir yıldan kısa sürede ilk sonuçlarını verdi ve ilk Covid-19 aşısı 2 Aralık 2020'de onay alarak kullanılmaya başlandı. Dünya kamuoyu ise yeni tip koronavirüs aşısı hakkında farklı yorumlar ortaya atıldı. Bazı kesimler aşının güvenilir olmadığını ifade ederken bazı kesimler aşının bağışıklık sistemini doğrudan çökerttiğini iddia etti. Aynı zamanda aşının kalp krizi kaynaklı ölüm sayılarını artırdığına yönelik söylemler güncellendiğini koruyan tartışmalar arasında yerini aldı. Aşı çalışmaları dünya kamuoyunda tartışmalara neden olmuş, birçok uzman Covid-19 aşıları ile ilgili görüşmelerini dile getirmişti. Covid-19 aşısının yan etkileri üzerinden devam eden tartışmalara ise bir yenisi eklendi. Kanada'nın Ontario eyaletinde görev yapan Doktor Alan Shoemaker katıldığı bir etkinlikte Covid-19 aşılarının bağışıklığı ele geçirerek insanları ölüme sürüklediğini iddia etti. Söz konusu iddia Türkçe paylaşım yapan farklı hesaplarla da paylaşıldı. Doktor Alan söz konusu açıklamayı kendi X hesabında da takipçileriyle paylaştı. Ne yazık ki durum böyle. Miyokardit kurbanlarının %70'i 10 yıl içinde ölecek ve ülkeleriniz umurunda bile değil. Açıklamasıyla yapılan paylaşıma kullanıcıların tepkisine neden oldu. Bazı kullanıcılar açıklamanın gerçek olmadığını ifade ederken bazıları ise açıklamayı şaşkınlıkla karşıladı. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim görevlisi olarak çalışan Doktor Ahmet Sertçelik söz konusu iddia ile ilgili açıklamalarda bulundu. İlk olarak süregelen Covid-19 aşı tartışmaları hakkında konuşan Doktor Sertçelik, koronavirüs aşılarının ölüm hızlarını arttırdığı iddiası doğru değildir. TÜİK'in yayınlamış olduğu verilere bakıldığında henüz hiçbir Covid-19 aşısının uygulamaya girmediği, 2020 yılında ölüm hızındaki artış büyük ölçüde Covid-19'a atfedilebilmektedir. Ülkemizdeki Covid-19'a bağlı ölümün 15 Mart 2020'de açıklandığı düşünüldüğünde yaklaşık 9 aylık bir sürede bu artış görülmüştür. Ülkemizde Covid-19'a karşı aşılama 14 Ocak 2021'de başlamıştır. Risk gruplarına göre aşılanma hakkı grup grup verilmiş, 23 Haziran 2021'de erişkin yaştaki tüm bireylere aşı yapılması mümkün olabilmiş. Aşılama faaliyetlerinin etkilerinin görülebilmesi 2021 yılının ortalarını bulmuştur. Ölüm hızındaki esas düşüş 2022 yılında gerçekleşebilmiştir. Son dönemlerde arttığı iddia edilen kalp krizlerinin Covid-19 aşısı ile ilişkilendirmek ne kadar doğru? Hatalı bir şekilde aşı yaptırmak kalp krizi ile ilişkili bulunabilir. Ancak bu tür hata kaynakların dikkate alan çalışmalarda Covid-19 aşısı yaptırmanın kalp krizini, miyokard enfarktüsü artırdığını göstermiştir. Türkiye genelinde Sağlık Bakanlığı'nın Covid-19 sitesinde 18 yaş ve üstü nüfustakilerin %85'inden fazlasının en az 2 doz, %93,4'ünün en az 1 doz aşı yaptırmış olduğunu bildirmektedir. Bu kadar yaygın aşılamanın olduğu bir ortamda çevremizde aşı olduğunu bildiğimiz kişilerden kalp krizi geçiren kişilerin olması mümkündür. Bir başka deyişle çevremizde kalp krizi geçiren 10 kişinin 9'unun aşı yaptırmış olması beklenmektedir. Gerçek bir ilişki olduğunu söyleyebilmek için aşı yaptıran ve yaptırmayan <laughs> gruptaki kişilerin kalp krizi hızlarının karıştırıcı durumlar dikkate alınarak karşılaştırılması gerekmektedir. Aksine Covid-19 geçirmenin kalp krizi geçirme riskini artırdığı gösterilmiştir. Bu düşünceden hareketle Covid-19 aşılarının Covid-19'dan dolayısıyla kalp krizinden koruyup koruyamayacağı tartışılmaktadır. Güney Kore'de yapılan bir çalışmanın sonuçlarına göre Covid-19 aşılamasının kalp krizinden koruyabileceği bildirilmektedir. Doktor Shoemaker, Covid aşısı olanların 5 ila %9'u oranında kalp hasarı geliştirdiği tespit edildi. Her 1 milyon kişide 50 bin ila 90 bin arası kişi aşı yan etkisi olarak miyokardit tanısı konulan insanların yarısı 5 yıl içinde, %75'i 10 yıl içerisinde ölecek iddiasında bilimsel olarak bir karşılığı var mıdır? Aşı etkisiyle kalp hasarına neden olabileceği öne sürülen miyokardite bir kalp kası iltihabıdır. Doktor Shoemaker'ın iddiasının aksine Covid-19 aşısı yaptıranlarda miyokardit Covid-19 geçirenlere göre çok nadirdir. Miyokardit gelişenlerin %75'inin 10 yıl içerisinde öleceği varsayımının bir dayanağı bulunmamaktadır. Aşılarla ilgili yaklaşık 3 yıllık deneyimin ardından ABD'de Aralık 2020'den beri kullanılmakta olan aşı ile ilgili miyokarditlerin 2019 yılındaki Covid-19'a bağlı gelişen miyokardite göre daha seyirli olduğunu göstermektedir. Dünya Sağlık Örgütü ve Ulusal Sağlık Enstitüsü'nün yakın zamanda yayınladığı raporlar incelendiğinde dünya genelinde Covid-19 aşılarının kalp rahatsızlıklarını artırarak ölüme neden olduğuna dair herhangi bir bulgu olmadığı tespit edilmiştir.